Değerli basın emekçileri ve değerli halkımız, H D P Çocuk Komisyonu olarak Urfa'nın Eyyübiye ilçesinde on altı yaşındaki Muharrem Aksem isimli çocuğun öz-, polis özel harekat, e, özel harekat polislerinin atış talimi yaptığı yerde hayatını kaybetmesi, ölü bulunmasına ilişkin bir basın açıklaması yapma gereği duyduk. Öncelikle Muharrem'in ailesine, sevdiklerine ve tüm halkımıza başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bilindiği üzere aslında Muharrem'in ölümü olayının gerçekleşmesi sonrasında da yine bir durum aslında gündeme geldi. İktidarın Kürt meselesindeki çözümsüzlükte ısrarı, savaş politikasında, çatışma politikasındaki ısrarı aslında bir bütün Kürt coğrafyasını bir mühimmat deposu haline getirmesi sonrasında da bugün bu ölüm gerçekliğiyle karşı karşıya kaldık. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi Dokümantasyon Merkezi tarafından on dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde yayımlanan iki bin on bir iki bin yirmi bir yılları arasında silahlı çatışma ortamında çocuklara dönük yaşam hakkı ihlalleri raporuna göre Kürdistan'da iki yüz yirmi sekiz çocuğunun yaş-, yaşamını yitirdiği ve yine Diyarbakır Barosu Çocuk Hakları Merkezi'nin mayın, çatışma ve savaş artığı kaynaklı hak ihlallerine ilişkin raporunda ise yine iki bin on bir ve iki bin yirmi yılları arasında kırk beş çocuğun yaşamını yitirdiği belirtilmiştir ve net bir şekilde rapora da yansımıştır. Neredeyse on yıl içerisinde üç yüz çocuğun, üç yüze yakın çocuğun hayatını kaybettiği bir savaş ortamı, çatışma ortamı gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Ve bunun kaynağı olarak da bu ölümlerin sebebi olarak da baktığımızda dediğimiz gibi iktidarın savaş politikasındaki ısrarı sonrasında Kürt coğrafyasının özellikle bir mühimmat deposu haline gelmesi ve yine ölüm makinelerinin, savaş makinelerinin, zırhlı araçlarında insanların, çocukların yaşam alanlarında, oyun alanlarında ölümlere, yaralanmalara sebep vermesi gerçekliği karşımıza çıkıyor. Maalesef ki son olarak yirmi dört Mart'ta on altı yaşındaki Muharrem Aksem isimli çocuğun ailesi çocuğa, çocuğun eve gelmemesi sonrasında çocuğu arıyor ve sonrasında da hemen evin yakınında ölü bedenine ulaşıyorlar. Muharrem'in cansız bedeni gece saatlerinde Urfa Adli Tıp Kurumu'na götürülüyor. Ancak ceset bulunduğunda kopmuş bir el ve on ikiye yakın şarapnel olduğu düşünülen metal parçası sonrası hayatını kaybeden küçücük bir çocuğun bedeni gerçekliği karşımıza çıkıyor. Yine Muharrem'in sosyal medya hesaplarından da görüldüğü üzere aslında dediğimiz gibi Kürt coğrafyasında yaşam alanlarının, çocukların oyun alanlarının dahil olmak üzere nasıl bir mühimmat deposu haline geldiğini görebiliyoruz. Çünkü on altı yaşındaki Muharrem'in sosyal medya hesabında söz konusu alandan topladığı değerlendirilen, orada toplamış olduğunu değerlendiriyoruz.
Patlamamış gaz bombaları ve silahlar mevcut ya, ya da yine e, gaz kapsülleri benzeri silah ve mühimmatlar mevcut. Bu da dediğimiz gibi bir çocuğun aslında nasıl kolayca as- askeri mühimmatlara bile bölgede ulaşabildiğini, maruz kalabildiğini net bir şekilde karşımıza koyuyor. Urfa Valiliği de tabii bu konuya ilişkin bir açıklama yaptı ve söz konusu alanın iki bin beş yılından bu yana resmi atış ve eğitim yeri olarak kullanıldığını ifade etti. iki bin beşten beri kullanılan bir alan ve resmi atış ve eğitim yeriymiş. Mevzuata baktığımızda ise mevzuatta kısaca söz konusu atış alanlarının güvenlik çemberine alınması gerektiği, yine bölgenin etrafına kırmızı bayraklar dikilmesi gerektiği, eğer ki alan kalıcı ise ki iki bin beşten beri olduğuna göre kalıcı, tellerle etrafının tümden çevrilmiş olmasının gerektiği ve yine yerleşim yerindeki yurttaşların bilgilendirilmesi ve eğitim döneminde de ayrıca bir ikazda bulunması gerektiği gerçekliği karşımıza çıkıyor. Ancak iki bin beşten beri atış eğitim alanı olarak, atış talim alanı olarak kullanılan bu yerde ne herhangi bir şekilde mevzuata uygun tedbirler alınmış ne de gerekli ikazlar yapılmış. Bu sebeple soruyoruz. Neden söz konusu alanda kırmızı bayraklar yok? Neden telle çevrilmemiş bu alan ve yine neden halk bu konuda uyarılmamış? Bunun sorumlusu olanlar bunun hesabını vermeyecek mi? Ya da bunun sorumlusu olanlardan yargı hesap sormayacak mı? Bunu buradan soruyoruz ancak biliyoruz. Bugüne kadar bu kadar yaşam hakkı ihlalinin ya da yaralanmanın ya da hak ihlalinin meydana gelmesinin tek bir sebebi var aslında. İktidarın aslında cezasızlık politikasını uygulaması. İktidarın söz konusu tedbirsiz ve sorumsuz bir şekilde davranan gerek kolluk güçlerinin gerekse de diğer devlet kurumlarının bu konuda aslında bir cezayla, hak ettiği bir cezayla karşılaşmaması sonrasında ki o pervasız davranma ve kendini aslında o koruma zırhında, o cezasızlık zırhında hissetmesi sonrası ortaya çıkan bir özgüven durumu karşımıza çıkıyor. Söz konusu bu alanda Muharrem'in hayatını kaybettiği bu alanda görgü tanıklarının da yine anlattığına göre üç ay önce de ambulanslar söz konusu bölgeye gelmiş, atış talimi eğitimi yapıldığı sırada yine silah seslerinin hatta patlama seslerinin geldiği bir bu alanda ambulansların geldiği ve yine orada sanırım kolluk görevlerinden birinin de ya da bir, birkaçının da yaralanmış olabildiği gerçekliği söz konusu. Yani yakın bir dönemde aslında yine bir yaralanma durumu, bir Böyle bir vakanın olması karşısında bile hala tedbirin alınmamış olması aslında dediğimiz gibi tamamıyla yine söz konusu bu pervasız ve sorumsuz davranışın altında yine bir cezasızlık politikası olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Tabii bu konuda Urfa Barosu Çocuk Hakları da yine Urfa İ H D de İnsan Hakları Derneği'nin de yapmış olduğu bazı açıklamalar ve yine tespitler de bu durumları aslında ispatlar nitelikte. Çünkü söz konusu atış talim alanı, eğitim alanı yaşam alanlarının neredeyse tam da içinde. Ve bizler bu atış talimlerin aslında tüm insanların yaşadığı alanların yaşam alanlarının, yaşam alanlarından çıkarılması gerektiğini net bir şekilde söylüyoruz. Buradan da soruyoruz aslında. Kürt coğrafyası haricinde Türkiye'nin herhangi bir yerinde atış talim alanları bu kadar yaşam alanlarının içinde var mı? Bu kadar tedbirsiz, hiçbir güvenlik tedbirinin almadığı başka atış talim alanı var mı? Buradan soruyoruz. Daha fazla çocuğun hayatını kaybetmesini engellemek için derhal bu atış talim alanları kapatılmalıdır ve buna sebep olanlar hakkında da, sorumlular hakkında da derhal etkin bir soruşturma baş, başlatılmalıdır. Muharrem'in öldüğü alan güvenlik çemberine dahi şu ana kadar alınmamış dediğimiz gibi. Ve söz konusu mevzuatta ilişkin tedbirlerin alınmamış olması aslında sorumluların ne kadar pervasızca, ne kadar sorumsuzca hareket ettiğini, o asgari tedbirlerin bile alınmaması aslında bu cinayete net bir şekilde sebep vermiştir. Dolayısıyla bu ölümün, bu cinayetin sorumluları bu tedbiri almayanlardır. Yine yakın geçmişte tanıklık ettiğimiz katledilen birçok çocuğun failleri de dediğimiz gibi cezasızlık politikalarıyla devletin resmi kurumları tarafından korunup yeni katliamların bu son olayda da olduğu gibi önü açılmıştır. Kürt coğrafyasıyla birlikte Türkiye'nin genelinde hak ihlallerinin artmasının dediğimiz gibi önemli bir nedeni olağan bir hale gelmiş olan cezasızlık politikasıdır. Yakın dönemde aslında söz konusu ölümler, yaralanmalarla birlikte aslında Nevroz Bayramı'nda da bu cezasızlık politikalarının ve aslında Kürt karşıtı politikaların geldiği bir nokta vardı. Sadece birkaç örnek paylaşmak istiyorum. Bu A K P, M H P iktidar bloğunun özellikle aslında bu Kürt coğrafyasında uyguladığı politikalar, savaş politikaları öyle bir noktaya geldi ki Nevroz günü iki yaşındaki bir çocuğu çıplak aramaya dahi çıplak aramayı dahi da, dayattı ve söz konusu çocuğun Kürt o yöresel kıyafetleri üzerinden çıkarılarak Neredeyse çıplak bir şekilde Nevroz alanına girmesine müsaade edildi. Ki görselleri de yine basında mevcut. Gözaltına alınan onlarca çocuktan, Diyarbakır Nevroz'undan hemen sonra yüzlerce kişi gözaltına alındı. İç, içinde onlarca çocuk da vardı. Çocuklardan kan örneği, gözaltındayken kan örneği aldırılmaya kadar götürüldü bu durum, bu düşmanlık. Yine beş yaşındaki çocuğun parmak izini alacak kadar bir nefret, bir Kürt karşıtı, Kürt çocuklarına uygulanan düşmanca bir politika ile karşı karşıya kaldık. Dediğimiz gibi tüm bunların kaynağına aslında baktığımızda iktidarın savaş ve çözümsüzlük politikasındaki ısrarı ve bu politika sonrasında ortaya çıkan hak ihlallerinin aslında cezasızlık zırhıyla bir şekilde korunması, bu kolluk güçlerinin ya da e, kurumların bu şekilde korunması aslında yeni olayla, yeni hak ihlallerinin meydana gelmesine sebep oluyor. Benzer olaylarda, benzer durumlarda ki bir silsileyi yine buradan paylaşmak istiyorum. Söz konusu hak ihlalleri, yaşam hakkı ihlali meydana geldiğinde hiç istisnasız hepsinde tek bir rutin vardır, tek bir düzen vardır. Bölgenin mülki idare amiri duruma göre kaymakam, sonrasında vali, olayın kamuoyundaki etkisine, infialine göre bakan da dahil olmak üzere aileye hemen aileyle iletişime geçilir. Aileye artık baskı uygulanır ya da teklifler ya da bilemediğimiz bir şekilde aniden ailenin e, neredeyse olayı e, örtbas edilmesine sessiz kaldığı bir durum karşımıza çıkıyor. Burada bu müdahale sonrasında da söz konusu durum zamanla soğutularak ki etkin bir soruşturma da yürütülmeden daha sonrasında yeni bilir, bilirkişi raporları alınarak söz konusu olayların, hak ihlallerinin faillerinin korunduğu ve en sonunda ki Efe Tektek'in olayı daha dün beraat etti. beş yaşındaki zırhlı araç çarpması sonucu katledilen beş yaşındaki Efe Tektek'in dosyasında da yine söz konusu fail sanık polis beraat etti. Hepsinde de dediğimiz gibi ya beraat ediyor ya da en alt hadden ceza verdirilerek para cezasına dönüştürülerek, yani son kertede aslında yine o koruma zırhı sağlanmış oluyor. Dediğimiz gibi daha dün Efe Tektek'in cinayetinin faili olan polis beraat ettirildi. Muhammed ve Furkan Yıldırım kardeşler, Miraç Miroğlu, Cemil, Cemile Çağırga, Mazlum Akay, Doğan Teyboğa, Umut Furkan, İzzettin Boz, Mehmet Nuri, Ceylan Önkol, Uğur Kaymaz ve Roboski'de katledilen on yedi çocuk bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana kolluk güçlerinin öldürdüğü çocuklardan sadece birkaçıdır. Sorumluların dediğimiz gibi çoğu yargılanmadı ya da yargılananlar da o koruma zırhıyla ceza almadan aslında bu hak ihlalleri yanına tırnak içerisinde kar kaldı. Tam da bu nedenle aslında Urfa Valinin yaptığı açıklamayı da biz Suçu örtbas etme girişimi olarak değerlendiriyoruz. Bu niyeti görüyoruz bu açıklamada da. Çünkü iki bin beşten beri söz konusu alanın atış talim alanı olarak kullanıldığını söylüyor. Ancak açıklamanın devamında ise e, etkin soruşturmayı, adil soruşturmayı etkileyebilecek bazı açıklamalar yine söz konusu açıklamada var. Yani bu açıklamalarla hakikatin üstünün örtülmeye çalışıldığını biz düşünüyoruz ve buradan da aslında H D P olarak bu konunun takipçisi olacağımızı belirti-, belirtiyoruz. Bahsettiğimiz tüm bu bilgiler ışığında başta valilik olmak üzere bu, tele, bu temelde sorumlu olan devletin tüm kurum ve yetkilileri sorumlulukları gereği gerekli araştırmayı yapmak ve incelemeleri yapmak zorundadır. Yine mevcut iktidar ivedilikle hakikatleri açığa çıkararak ve Muharrem'in, başta Muharrem'in ailesi olmak üzere tüm kamuoyunu yaşanan olaya ve Muharrem'in ölümüne dair bilgilendirmek zorundadır. Yine bir koruma zırhıyla, yine bir cezasızlık politikasıyla Muharrem'in ölümüne sebep olan sorumluların aklanmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Ve biz H D P olarak bu konunun takipçisi olmaya ve bu ölümün meydana gelmesinde ihmal demeyeceğim buna, bu bilinçli bir şey. iki bin beşten beri tedbir almayanlar hakkında da hak ettikleri cezayı almaları için de biz H D P olarak bu konunun takipçisi, takipçisi olacağız ve bunlardan kamuoyu önünde hesap soracağız. Soru varsa alalım. Teşekkürler.